Kez Bursa Şehir Hastanesi'ydi. Muayene sırasında izin almadan doktorun odasına giren bir hasta yakını başka bir doktorun odasını sordu. Dışarı çıkmasını isteyen uzman doktora da saldırdı. Saldırı nedeniyle hastanenin bazı polikliniklerinde bir günlük grev kararı alındı.
Muayene sırasında doktorun odasına girdi. Başka bir hekimin odasını sordu. Hasta yakını dışarı çıkmasını isteyen kadın doktora yumrukla saldırdı.
Can güvenliği olmadan sağlık hizmeti sürdürülemez ve bu şekilde devam ederse yakında sağlık hizmeti verecek sağlık emekçisi kalmayacaktır.
Sağlıkta şiddetin adresi bu kez Bursa Şehir Hastanesi. Hematoloji Polikliniğinde görev yapan uzman doktor Nihan Alkış bir hastasını muayene ediyordu. Bu sırada odasına başka bir hastanın yakını girdi. Alkış'a bir hekimin odasını sordu. Bilmediğini belirten doktor Nihan Alkış, hasta yakınından dışarı çıkmasını istedi. Bu duruma sinirlenen hasta yakını T E, doktora yumruk attı. Olayın ardından saldırgan hastane polisi tarafından gözaltına alındı. Doktorun darp edilmesi nedeniyle hastanedeki bazı poliklinikler bugün için grev kararı aldı. Bursa Şehir Hastanesi'nde görevli doktorlar ve sağlık çalışanları hastane önünde saldırıyı protesto etti.
iki bin yirmi üçün ilk altı ayında beyaz kod sistemine dokuz bin otuz beş adet başvuru olmuştur. Bu rakamlar sadece buzdağının görünen kısmıdır. Şiddetin gerçek boyutları çok daha yüksektir.
Başından yaralanan uzman doktor Nihan Alkış, görev yaptığı hastanenin beyin cerrahi servisinde tedavi görüyor. Durumu iyi olan doktor gözlem amaçlı müşahede altında tutuluyor.
Yine maalesef gündemimizden çıkmayan bir konu, sağlıkta şiddet önlenemiyor.
Nihan Alkış, şu an hasta muayene ediyorum, dışarı çıkar mısınız diye uyarıda bulununca öfkesi daha da artan hasta yakını hekimin yüzüne şiddetle yumruk atmıştır.
Sağlıkta şiddet bitmiyor. Bu kez adres Bursa Şehir Hastanesi oldu. Başka bir hekimin odasını soran hasta yakını bilmiyorum diyen kadın doktora yumruk attı.
Sağlık emekçilerinin çalıştıkları kurumda can güvenliği yoktur. İşe gitmek için evden çıktığında akşam eve döneceğinin garantisi yoktur.
Bursa Şehir Hastanesi'nde uzman doktor Nihan Alkış hastasını muayene ederken içeri bir hasta yakını girdi. Başka bir doktorun odasını sordu hasta yakını. Doktor Alkış da bilmediğini, muayene esnasında olduğunu söyleyerek hasta yakınından odadan çıkmasını istedi. Bunun üzerine önce hakaret, ardından şiddet geldi doktora. Yumruklu saldırıya uğrayan Nihan Alkış acil servise kaldırıldı.
Kanlar içinde yere yığılan kadın hekime hemen müdahale edilmiş, sedyeye konulan Nihan Alkış Aynı hastanenin acil servis kırmızı alanına götürülmüştür.
Gözaltına alınan saldırgan hasta yakını Tayfun E tutuklandı. Şiddet mağduru doktorun meslektaşları, çalışma arkadaşları ise saldırıyı kınamak için bir araya geldi.
Sağlık hizmeti sunan kamu kurum ve kuruluşlarında şiddetsiz gün geçmek, geçmemektedir. iki bin yirmi üçün ilk altı ayında beyaz kod sistemine dokuz bin otuz beş adet başvuru olmuştur. Bu rakamlar sadece buzdağının görünen kısmıdır.
Genel Sağlık-İş Bursa Şubesi Yönetim Kurulu üyesi Tarık Çukadar, Sağlık Bakanlığı bünyesinde Şiddetle Mücadele Kurulu'nun kurulması gerektiğini söyledi.